Evet arkadaşlar, duşakabin tekerlekleri yerinden çıkar ve değiştirmek gerekir. Biz bunu değiştirdik şimdi. Değiştirdiğimiz parçaları size göstereceğim. Şimdi öncelikle duşakabin tekeri bu şekilde satılır, ayrıdır. Eğer duşakabinin lastiği bakacaksınız orada yoksa hemen şu köşeleri, bu köşelerdeki plastiği, plastik bu şekildedir. Takıldır orada. Bu şekilde böyle takıldı. Buradaki vidalarını söküp bu plastiği çıkarmanız gerekli. Daha sonra buradan hangi lastiği değiştirecekseniz çıkarıyorsunuz. Aynı bizim yaptığımız gibi. Buradan çıkarıyorsunuz. Alttan çıkarıyorsunuz. Ve şu lastiği, biz lastiği değiştirdik bu şekilde. Zaten vidası üstündeydi. Lastiğini değiştirdik. Çünkü zamanla döne döne lastik yerinden çıkıyor ve farkında olmuyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Lastik mesela bakın burada. Ama artık bir işe yaramaz. Onun için böyle yenisini almanız gerekir. Duşakabincilere gitseniz size yenisini verir. Duşakabin tekerleği, lastiği bu şekilde değiştirebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.